Predefined Bookmark özelliğini göreceğiz. Yine View kısmında bulunan Predefined Bookmark'a geldiğimizde, bu özelliğe geldiğimizde dikkat edersek burada Perspective, Front gibi özellikler olduğunu görüyoruz. Bu tür pencereler arasında şuraya özellikle dikkat edin. Mesela bakarsak işte front görünümüne geçer, perspektif görünümüne geçer. Ama dikkat ederseniz hiçbir şekilde şuraya dikkat edin, özellikle perspektif yazısı değişmiyor. Ama aynı şekilde de işlemleri yapıyor. Bunu e, Predefined Bookmarks özelliğinin üstünde bakın tam şuradaki çizgiye tıklarsak bir pencere açılacak. Bu bizim tabi modelleme yaparken özellikle bir iki kez kullanacağız, göreceğiz. Modelleme yaparken işinizi daha kolay yapmanız için e, kullanabilirsiniz. Çok işinize yarayacaktır. Perspektifte, frontta, top'ta bakın üstten görüyoruz. Right, yan, left, side dedikleri sağ sol ve harika bir görüyorsunuz. Back ve bottom olarak harika bir şekilde, çabuk bir şekilde de ekranda gezebiliyoruz. Bir anlamda da bu özellikleri de hem çabuk bir şekilde ızgaramızı, yani gridimizi de görerek, bir bütün olarak görerek, mesela front dediğimizde dikkat edin, bir bütün olarak görüyoruz. Izgara sonsuz bir bütün olarak gözüküyor. Üzerinde çizim yapmamız gerekebilir çünkü. Gördüğümüz gibi güzel bir ve hızlı kullanabileceğimiz bir özellik.